Hadi ya, hadi ya, of. 10 dakikaya kadar oradayım. Otoparkta ol.
10 dakikaya kadar oradayım, otoparkta ol. Ya manyak mı bu adam ya?
Alo. İnebildin mi Seyran?
Ne inmesi Ferit, ne saçmalıyorsun sen ya? Gelemezsin buraya. Duydun mu beni? Gelemezsin. Hemen evden çıkıyorum şu an.
Tamam o zaman nereye gidiyorsan söyle oraya geleyim.
Hiçbir yere gelme Ferit, tamam mı? Arama da beni, mesaj da atma. Sakın.
Seyran, konuşacağız. Dinleyeceksin beni. Yoksa yemin ederim eve çıkar orada beklerim seni. Yemin ederim yaparım bunu. Seyran, bak. İstersen ayrılırız. İstersen biter. Ne yapmak istiyorsan onu yap ama sana yemin ederim o gördüğün fotoğraflar göründüğü gibi değil.
Tamam.
Ne? Tamam.
Tamam işte Ferit. Okey yani. Okey, duydum dediklerini.
Seyran, yapma şöyle lütfen ya. Bak, ben dün çok kötüydüm. Dağıttım biraz. Çıktım işte. Aynı mekana Pelin de geldi. Gerçekten nasıl olduğunu bilmiyorum. Hatta bir ara bir kavga ettim biriyle falan. Onu bile yarım hatırlıyorum.
Ferit. O kadar umurumda değilsin ki şu an.
Bak Seyran, dün siz gittikten sonra ortalık karıştı. Gerçekten çok kötü oldum diyorum. Niye anlamıyorsun ya?
Asıl sen anlamıyorsun Ferit. Umurumda değil diyorum. Anladın?
Umurunda olduğunu çok iyi biliyorum.
Of.
Bak, bana bak.
Ne?
Senden saklamayacağım hiçbir şey. Ben dün o kafayla eve gidemezdim. Pelin'e gittim. Seyran, bak bana.
Ne var ya, ne?
Hiçbir şey yaşanmadı. Yemin ederim sana hiçbir şey yaşanmadı. Öpmedim, dokunmadım, sarılmadım. Seyran, bir bakar mısın ne olur ya? Yapmadım bir şey diyorum sana gerçekten. Tek başıma uyudum. Ya bak o fotoğraflar gerçekten...
Ya bana ne Ferit? Bana ne? Bana ne senin hayatından ya? Rahat bıraksana beni artık, yeter. Çıkma artık karşıma, girme hayatıma Ferit.
Yeter. Niye yapıyorsun bana bunu ya? Niye yapıyorsun? Neden yapıyorsun bana bunu Ferit? He? Ya sana diyorum ki işim var diyorum, gelme buraya diyorum, inadına geliyorsun. Tehdit ediyorsun bir de beni üstüne. Niye yapıyorsun Ferit? Neden?
Kötü olacak çünkü senin için. Çıldırıyorum ya ben ya Seyran. Bu saçmalıklar yüzünden mahvedeceksin hayatını, görmüyor musun ya? Ne yapacaksın Allah aşkına söyle bana, ne yapacaksın? Baban seni o çocuğa mı versin istiyorsun? Daha mı mutlu olacaksın? Abla kardeş o iki gerizekalı sapıkla mı evleneceksiniz?
Ya evleniriz, evlenmeyiz.
Ne yapacaksınız?
Sana ne Ferit? He? Bu bizim meselemiz. Bu bizi ilgilendiriyor, seni değil. Sana ne bundan ya? Bitti gitti artık. Sen neden bu gerçekle yüzleşmekten bu kadar korkuyorsun ya?
Beni değil Seyran. Seni korkutması lazım. O iki abi kardeş mi mutlu edecek sizi ya? Yapma ne olur Seyran, bak daha kötü olacak her şey diyorum.
Ne olabilir Ferit? Daha kötü ne olabilir? Tokat mı atacaksın bana yine? Dövecek misin bu sefer beni? Odaları mı kilitleyeceksiniz beni? Okulumdan mı edeceksiniz? Ne yapacaksınız siz bana daha ya? Ya hayatımı mahvettiniz. Benim elimde ne kaldı Ferit? Benim bu hayatta tutunacak neyim kaldı? He? O beğenmediğin Tarık var ya. Bugün benim okumamı destekledi. Senin bunca zamandır yapamadığın, hatta engel olduğun şeyi yaptı bugün bana.
O benim beğenmediğim Tarıklar bir şey yapmaya da mı başlamış senin için? Ha? Ya sen iki günde benim o beğenmediğim Tarık'ı ne ara beğenir oldun be?
Ya konu bu mu şu an ya?
Konu tam da bu. Ne yapıyorsun ya sen? Siz buluşup görüşmeye mi başladınız Seyran? Ne zaman konuştunuz bunu? Ha?
Sana ne Ferit? Sana ne artık ya? Sana ne benim özelimden? Ben sana soruyor muyum dün gece ne yaptın? Nerede yattın, nerede uyudun, nerede kalktın diye? Kimin evinde kalktın diye? He? Soruyor muyum ben sana bunları? Hı. Ben sana nasıl sormuyorsam özelini, sen de bana soramazsın benim özelimi. Anladın mı?
Özelim diyor bir de ya. Seyran bak. Bak zorlama beni. Her şeye rağmen burada gelip bir şeyleri düzeltmeye çalışıyorum. Seninle konuşmaya çalışıyorum. Ama sen zorlamanın da ötesine geçtin artık. Bak Seyran. Yapma. Yapma Seyran. Bu sefer ben bir şey yaparsam dönüş olmaz çünkü.
Yap. Yap Ferit ya. Yap diyorum sana, yap. Daha ne yapacaksın ki? Daha ne yapabilirsin sen bana? Ha? İlk karşıma çıktığın andan beri sen benim hayatımı mahvettin.
Daha ne yapabilirsin sen bana ya? Hı? Bıktım artık. Duyuyor musun? Bıktım. Bıktım senden de, senin tehditlerinden de, yaptıklarından da, her şeyinden de bıktım.
Asıl ben senden bıktım be. Sen benim hayatımı mahvediyorsun. Sen, ailen, ablan, hepiniz.
Ablamın adını ağzına alacak adam değilsin sen. Tamam mı?
Seyran.
Ne Seyran? Hı? Ne Seyran? O kız her zaman seni korudu ya. Ya her zaman senin haklı bir tarafını buldu, bana savundu seni. Sen bir kere bile o kızın arkasından iyi konuşmadın Ferit. Bir kez olsun iyi konuşmadın. Neden biliyor musun? Kötüsün çünkü. Sen de ailen de kötüsünüz Ferit.
Ha, Korhanlar kötü, İhsanlılar iyi. Öyle mi? Ne çabuk vermişsin ya notunu. Helal olsun vallahi. Ne yapıyorsun? Beni o çocukla da kıyaslıyor musun Seyran? Ha?
Kıyaslıyorumdur. Belki kendi içimde. Hı? Hatta sırf bu yüzden senin yanında değilimdir de buradayımdır. Belki kim bilir?
Seyran!
Ne?
Benim sabrımı zorlama. Delirtme beni Seyran. Hop! Vay, vay, vay. <laughs> Bak sen, kimler gelmiş kimler. Gel, gel, gel. Ne oldu? Senin o küçük kulakların mı çınladı bakayım? Biz de tam senden bahsediyorduk biliyor musun? Ne yapıyordun orada? Ne bakıyorsun oğlum? Konuşsana. Hop, demekle olmuyor işler. Bizi mi dikizliyordun lan sen karı gibi? Ha? Sana soruyorum oğlum, cevap versene. Şşş. Konuşsana.
Ferit sakın diyorum bak. Sakın. Tamam mı? Bitti yetti artık ya. Konuştuk bitti gitti artık. Hadi git artık lütfen.
Seyran. Bak. Dönüşü olmaz bu sefer diyorum.
Olmasın diyorum ben de Ferit. Tamam mı? Bitti gitti artık ya. Hadi git artık lütfen.
Peki. Öyle olsun. Ben elimden geleni fazlasıyla yaptım Seyran. Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim. Hani dedin ya bana, Ferit, daha ne yapabilirsin? Ne kadar üzebilirsin diye beni. Yeni başlıyor. Hazır ol acılara. Bugünü, bu otoparkı unutturmayacağım sana. Sana yemin ederim. Bana söylediğin bu lafların hiçbirini, hiçbirini unutturmayacağım sana. Hadi görüşürüz.
Ruh hastası.
İyi misin?
Ne işin vardı senin burada?
Adamlara güvenemedim olay taze diye. Ama böyle bir şey göreceğimi de hiç tahmin etmiyordum açıkçası.
Konuşmak istemiş. Aldı zaten ağzının payını, duydun işte sen de.
Babanın haberi var mı?
Gerek var mı?
Bence var.
Ha. Babam yukarıda. Hadi git konuş. İstiyorsan yani. Benim işim var.